Eee, şimdi mide balonunu oldu birey. Eee, güzel de gayet kilosunu da verdi. Gayet de sağlıklı bir biçimde sizlerle de bu süreci yönetti. E, peki hocam mide balonunu artık çıkarılma vakti veya işte, eee, bir şekilde bu işlemin sonlanması gerektiğine karar verildi. Çünkü kilo verildi ve sağlıklı şekilde ilerliyor aslında aslında yani sağlığı. Eee, peki hocam mide balonu belirli bir süre sonra sindirim yoluyla mı dışarı atılıyor yoksa, eee, tedavi bitiminde tekrar bir işlem mi uygulanıyor? Yani sizler mi tekrardan bir işlem uyguluyorsunuz hocam?
Hayal Hanım, bu çok güzel bir soru. Çünkü şöyle, e, Türkiye'de piyasada dört adet, dört farklı tipte mide balonu mevcut. Bir tanesi dört aylık mide balonu. Bu endoskopisi olarak, e, hastaya suyla beraber yutturuluyor. Bir işlem yapılmıyor. Daha sonra çekilen filmle yerinin uygun olduğu tespit ediliyor ve hasta gönderiliyor. dört ay sonra bu malzeme mide asitleriyle sindiriliyor ve dışkıyla atılıyor. Yani herhangi bir endoskopi ya da genel anesteziye gerek kalmadan hasta yutarak mide balonunu hem almış hem de dışkılama yoluyla çıkartmış oluyor.
Hı hı.
Çok böyle romantik bir vaat bu aslında. Çünkü şöyle, her işlemin riski vardır.
Evet.
Siz, e, bir bardak suyu içerken bile boğulabilirsiniz. O yüzden biz gözümüzün önünde olan organlara kontrollü işlemler yapmayı tercih ediyoruz.
Tabii ki de hocam. Evet.
Özellikle cerrahlar olarak. Şunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Mide balonu suyla yutulabilir. Yerinden filmle kontrol etsek bile yüzde yüz emin olamayız.
Hı.
Ayrıyeten, e, bu balon yutulma esnasında çeşitli sorunlar yaşanabiliyor. Meslektaşlarımızın başına geldi.
Hı hı.
Ve, e, çıkma kısmında dört ay sonra tamamının çözülüp çözülmediği tartışmalı. Çözülmezse çıkartmak için cerrahi işlem gerekecek. Yani böyle bir modalite var.
Hı.
Bunun bilinmesi lazım. Ama gönül rahatlığıyla biz bunu yapıyoruz.
Hı.
Bir bardak suyla beraber balonu içti, bitti diyemiyorum. Bunu biraz daha takip edip zamanında göreceğiz.
Hı.
Çünkü yeni, yaklaşık iki senedir uygulanan bir yöntem. dört aylık yutulan mide balonu.
Hı.
Herhangi bir, e, anestezide başka bir işlemde gerekmiyor. Dediğim gibi bana biraz romantik geliyor bir yaklaşım. Yani çok güvenli bulmuyorum. Takip edeceğiz.
Hı hı.
Bir şeyin, e, tıbbi literatürde güvenli olarak onaylanması için beş ila on yıl bir süreç geçmesi lazım. Biz böyle çok yeni olan şeylerin aman çok harikadır denilmesini çok sevmiyoruz. Biraz şüpheci yaklaşıyoruz yani.
Evet.
Şimdi ikinci kısmı dedim ya dört tip mide balonu var diye.
Hı. Evet.
Birincisinden bahsettik dört aylık diye.
Hı.
İkinci kısmı altı aylık mide balonları. Bu süreci belirleyen bu silikon mide balonunun etrafındaki antibakteriyel kaplamalar var.
Hı hı.
Neticede meme protezi gibi bir yabancı cisim düşünün silikon.
Hı.
Meme protezleri yarım küredir, mide balonları tam küre oluyor.
Hı.
Mideye yerleştiriliyor, bir hacim kaplıyor. Bunun dışarısında mide asidinden etkilenmeyen, daha doğrusu belli bir süre etkilenmeyen bir kaplama var. Bu kaplama altı aylık balonlarda altı ayda çözülür. Böylelikle altı aydan sonra kalması Tehlike arz eder.
Hı.
Yani ölümcüldür, hayati riski vardır manasında söylemiyorum. Ama sağlığı olumsuz etkiler manasında söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
altı aylık balon dediğimizde altı ay olmadan çıkartılması gerekiyor.
Hımm.
Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü hastalarımız şimdi hem bu pandemi döneminden dolayı yurt dışından gelen hastalarımızda gördük.
Hı hı.
Hem de işte, e, kilo verme hedefi, e, beklentisi çok gerçekçi olmayan hastalarımızda görüyoruz.
Hı hı.
altı aylık balonu ben sekiz ayda dokuz ayda çıkartırım, üç beş kilo daha veririm diye düşünüyor. Bu sağlıklı değil.
Evet.
Ki balon çıktıktan sonra da yaklaşık üç aylık dönemde biz hastalarımızı takip ederek o üç beş kiloyu da ekstra verdirtiyoruz zaten. Buna da gerek yok o yüzden.
Evet.
Ayrıyeten bir senelik mide balonları var. Bir senelik mide balonlarının da iki tipi mevcut. Bir tanesi ayarlanabilir mide balonu denilen bir model.
Hı hı.
Altında bir valf mekanizması var. Hastaya mide balonu yerleştiriliyor. Sonrasında altı ay sonra hasta bu mide balonuna alıştığını ifade ederse bir miktar daha sıvı içerisine zerk edilerekten mide balonunun hacmi biraz daha arttırılıyor. Bir sene sonra çıkartılıyor.
Hı hı.
Şimdi burada şunu görüyoruz. Taktıktan sonra kaç tane hastanınkini, e, şişirdik diye meslektaşlarımız arasında görüştüğümüz zaman genellikle şişirilmiyor.
Hı hı.
Ayrıyeten o valf mekanizması biraz da normalden sert olduğu için, yani yumuşak bir silikon maddeden olmadığı için mideye rahatsızlıklar verebiliyor.
Hı hı.
O yüzden, e, kişisel deneyimlerime dayanarak söylüyorum, çok tercih ettiğim bir balon tipi değil.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyeten bu mide balonlarının orijinal olan, yani orijinal olan dediğim nedir? Amerika'dan F D A dediğimiz Food and Drug Administration, bu işte gıda ve tıbbi malzemelere bakan, e, birim tarafından onaylanan ilk balon. E, orijinal balon dediğimiz, e, Amerika'dan ilk onay alan, e, markanın balonu, bir senelik balon.
Hı hı.
Bu altı aylık ve bir senelik olan bu işte orijinal olan balona daha çok güvenip daha güvenli buluyorum ben. O yüzden kişisel pratiğimde de bunları daha çok uyguluyorum.
Hı hı. Hı hı. Hocam peki, eee, şeyi soracağım, bu, eee, Amerika'dan onaylı balon, eee, yani bunun şu anda, eee, dediğiniz gibi, hani, bir ürünün güvenli olabilmesi için beş on sene geçmiş olması gerekiyor dediniz. Bu ilk, eee, Amerika'dan onay alan balon, eee, yani beş on senedir Amerika'da uygulanıyor mu peki? Yoksa diğerleri mi yeni geldi?
Şöyle, e, altı aylık ve bir senelik balonlar otuz seneye yakın geçmişi var Amerika'da.
Hı hı.
O, e, endoskopisiz yapılan, yutulan dediğimiz dört aylık balonun yaklaşık piyasada varlığı iki senedir falan.
Hımm, anladım.
O yüzden dediğim gibi yani diğerlerinin daha güvenilir gelmesinin sebebi işte milyonlarca kişide denenmiş, riskleri ve riskleri karşılığında verdiği kilo miktarları kanıtlanmış yöntemler ve süre kısaldıkça kilo verdirme ihtimali de azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız şu bir yanılgı, süre uzadıkça kilo verdirme ihtimali çok çok da artmıyor. Yani altı aylık mide balonu bir senelik mide balonu arasında kilo verdirme farkı ne kadardır deseniz kişinin kilosuna bağlı olarak iki üç kilo ancaktır.
Hı hı. Hı hı.
Anladım hocam. Eee, cevabınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eee, şimdi ben, eee, diğer bir soruma geçmek istiyorum. Mide balonu Hı, tabii.
Hemen geçmeden, e, Hayal Hanım, ben bir, e, araya parantez açayım. Aslında siz sordunuz ama, e, araya başka şeyler girdi diye uzadı.
Hı hı.
Onu da o parantezi kapatıp öyle devam edeyim.
Tabii ki hocam. Hı.
Şimdi bu balonu takıyoruz. Sonrasında çıkartıyoruz.
Hı hı.
altı aylık olanı altı ay dolmadan çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bir yıllık olanı bir yıl dolmadan çıkartıyoruz.
Hı hı.
Ama yine çıkartılırken endoskopik bir işlemle çıkartılıyor.
Hı.
Yani hasta yine genel anestezi alıyor. Mide balonu indiriliyor. İçerisinde bizim zerk ettiğimiz o serumu alaraktan küçültüp çıkartıyoruz. Fakat çıkartmak takmaktan daha zordur.
Hı hı.
Biz özellikle yurt dışındaki hastalarımızdan şunu görüyoruz. Ben burada taktırırım, gerekirse orada da çıkartırım, gidip gelmeyeyim gibi düşünüyorlar.
Hı.
Ama çıkartmak daha çok tecrübe gerektiriyor. O yüzden onu çok ta-, e, tavsiye etmiyoruz. Ama tabii yani çok tecrübeli bir doktor yurt dışında buluyorlarsa bunlarla alakalı özellikle yaptırabilir ama herkesin yapacağı bir şey değil.